Halk hikayeleri.
Tarsus'un taş sokaklarında akşam erken iner. Güneş duvarların çatlaklarına son kez dokunur. Sonra gölgeler büyür, şehir başka bir sese bürünür. Bazı yerlerde gecenin sesi insanların konuşmasından daha eskidir. İşte Şahmeran'ı böyle bir gecede anlatırlar. Yarı insan, yarı yılan. Ama asıl yarım kalan onun bedeni değil, insanın verdiği sözlerdir. Rivayete göre bir zamanlar yoksulluğun ekmek gibi sert olduğu günlerde bir genç yaşardı. Öyle zenginliği, şatafatı bilmezdi ama merakı çoktu. Kırık taşların arasından suyun yolunu bulan bir ot gibi hayatın içinden ince ince yürürdü. Köyde bir şey konuşulursa kulak kabartır, dağda bir iz görülürse peşine düşerdi. Günlerden bir gün bal arayan bir grubun sözünü duydu. Dağın yamacında bir yarık bulmuşlardı. Orada bal var diyorlardı. Bal o zamanlar yalnız tatlılık değildi. Kışın soğuğuna karşı güçtü, hastalığa karşı çareydi, yoksulluğa karşı küçük bir umuttu. Genç dağa onlarla gitti. Toprak sertti, dikenler ellerine yapışıyordu. Bir süre sonra taşların arasında karanlık bir boşluk göründü. İnsan içine bakınca kendi sesini bile kaybeder gibi olurdu. Grup kim inecek diye bakıştı. Genç, ben inerim dedi. Hem cesareti vardı hem de gözü kararmış bir yoksul azmi. Beline ip bağladılar, omuzlarına güvenin ağırlığını koydular. Birkaç adım sonra karanlık onu yuttu. Aşağı indiğinde havanın kokusu değişti, nemliydi. Taşın içindeki eski bir sır gibi ağır ve soğuk. Bir süre ilerledi. Sonra gerçekten balı buldu. Duvarlardan sızmış bir arı ordusunun sabrıyla biriktirdiği altın gibi parlıyordu. Ellerini uzatıp balı aldı. Avuçları yapış yapış oldu. Sevincini yukarı bağırdı. "Buldum!" diye seslendi. Sesinin yankısı taşlara çarpıp geri geldi. Sanki başka birinin sesiymiş gibi. Yukarıdan cevap gelmedi. Önce anlamadı. Tekrar bağırdı. İp hafifçe kıpırdadı. Sonra durdu. Bir süre sonra genç fark etti. İpi çekmiyorlardı. Bazen insanın içine bir soğuk düşer. Ne mağara soğuğudur ne rüzgar. Daha çok bu bir gerçeğin soğuğudur. Genç o an anladı. Bazı kötülükler düşmandan değil, yanındayım diyenin suskunluğundan gelir.
Saatler geçti, ışık yoktu, üstten gelen ayak sesleri de yoktu. Genç, boşluğun içinde yalnız kaldığını kabul etmek zorunda kaldı. İnsanın yalnızlığı iki aşamalıdır. Önce inkar eder, sonra kabullenir. Kabullenince ise bir şey değişir. Korku yerini arayışa bırakır. Genç duvarlara dokunarak bir çıkış aradı. Taşların dili vardır derler ama o dili anlamak için sabır gerekir. Parmaklarıyla çatlakları yokladı. Toprağın en ufak esintisini dinledi. Bir yerde ince bir hava akımı hissetti. O akım burada diyordu. Dar bir çatlak buldu. Normalde bir insanın geçemeyeceği kadar sıkı bir aralıktı. Ama genç, umut dediğimiz o inatçı şeyin rehberliğinde dizlerini kanata kanata, ellerini çizdire çizdire süründü. Taşlar göğsünü sıktı. Sanki dünya onu geri itiyordu. Fakat her milimde bir adım daha yaşıyordu. Sonunda çatlak genişledi. Karanlığın içinden bir ışık sızdı ve genç kendini bambaşka bir yerde buldu. Yerin altında bir bahçe. Akıl bunu kabul etmek istemez. Toprağın altı karanlık olmalı, susuz olmalı, boş olmalı. Ama rivayet her zaman aklın bildiği dünyaya uymaz. Bahçede yeşillikler vardı. İncecik su kanalları taşların arasında şırıldıyordu. Çiçeklerin kokusu sanki yer üstünden buraya taşınmış gibi tazeydi. Genç bir an büyülenmiş gibi durdu. Belki de dünya bildiğimizden daha büyük bir sırdı. Tam o sırada bir bakış hissetti. Dönünce gördü, insan yüzüne benzeyen bir yüz ama gözleri bir insandan daha eskiydi ve bedeninin aşağısı yılan gibi kıvrılıyordu. Genç korkuyla geri çekildi, kalbi göğsüne vurdu. Dilinden dua mı çıktı, çığlık mı kendisi bile anlamadı. Şahmeran sesi yükseltmeden konuştu. Korkma dedi. Buraya düşen misafirimdir. Sözleri yumuşaktı ama içinde bir ağırlık vardı. Misafirlik bu topraklarda basit bir kelime değildir. Misafir emanettir. Emanet korunur. Genç ilk şoku atlatınca Şahmeran'ın yüzünde bir kötülük değil, garip bir hüzün gördü. Sanki çok şey bilmenin yükü gözlerinin dibinde gölge olmuştu. Günler geçti. Rivayet burada uzar çünkü Şahmeran'ın bilgisi bir günde anlatılmaz. Genç yeraltı bahçesinde yaşamayı öğrendi. Şahmeran ona otların isimlerini söyledi. Hangi yaprak ateşi düşürür, hangi kök yarayı kapatır, hangi tohum zehri etkisiz kılar. Genç bir merhemi karıştırırken şunu fark etti. Şahmeran'ın bilgisi sadece bitkilerde değildi. O, insanın ruhunu da okuyordu.
İnsan derdi Şahmeran, en çok korktuğuna dönüşür. Korkun seni yönetirse bir gün kendi ellerinle kötülüğü büyütürsün. Genç bu sözleri dinlerdi. Çünkü yerin altında zaman yavaş akar. İnsan konuşulanı daha derinden duyar. Bir süre sonra genç yalnızlığının yerini bir tuhaf huzura bıraktığını fark etti. Yeryüzünde insanlar arasında bile yalnız hissederken yerin altında bir efsanenin yanında anlaşıldığını hissediyordu. Ama insanın içindeki özlem de kolay susmaz. Gün ışığını, gökyüzünü, annesinin yüzünü, köyün kokusunu hatırladı. Bir gün Şahmeran'a gitmek istiyorum dedi. Bu cümle bahçenin havasını değiştirdi. Şahmeran uzun süre sustu. Öyle bir sustu ki su bile daha kısık akıyor gibiydi. Sonra konuştu. Gidebilirsin dedi. Ama bir şartla. Kimseye benden bahsetmeyeceksin. Genç neden diye sordu. Şahmeran gözlerini kaçırmadan cevap verdi. Çünkü insanlar bilmediğini yok etmek ister. Çünkü insanların çoğu sırla karşılaşınca merak etmez, korkar. Korkunca da saldırır. Ve unutma, bir sır bazen bir canın sığınağıdır. Genç söz verdi. Söz vermek o an kolaydır. İnsanın kalbi doludur, minnettardır. Genç tünelden yukarı çıktı. Güneş gözünü aldı. Hava yer altından bambaşkaydı. İnsan sesleri, kuş sesleri, rüzgarın kokusu. Hepsi bir anda üstüne yıkıldı. Genç yaşadıklarını bir rüya gibi taşıdı. Kimseye anlatmadı. Kendi içinde sakladı. Zaman geçti. Hayat insanın sözünü unutturacak kadar kalabalıktır. Günler birbirini kovaladı, yıllar geçti. Genç büyüdü. Köy değişti, insanlar değişti. Ama efsaneler kolay değişmez. Şehirde bir gün büyük bir hastalık baş gösterdi. Ateşler yükseldi, nefesler daraldı. İnsanlar korktu. Korku tüm şehirlerde aynı kokar. İşte o günlerde bir hekim, bir bilge ya da sarayın bir adamı ortaya çıktı. Rivayet kime göre anlatılıyorsa değişir ama söz değişmez. Bu hastalığın şifası Şahmeran'da. Birden efsane masal olmaktan çıktı. Masal artık bir hedef oldu. İnsanlar şifa için taşları kaldırmaya, kapıları zorlamaya, sırları açığa çıkarmaya başladı. Çünkü insan canı yanınca dünyanın ahlakını yeniden yazabileceğini sanır. Genç yakalandı. Nerede diye sordular. Genç sustu. Sözünü hatırladı ama sonra baskı arttı. Rivayet burada insanın en zayıf yerini işaret eder. Sevdikleri. Kimi anlatıda annesiyle tehdit edildi, kimi anlatıda hayatıyla. Sonunda genç kırıldı. Söz bir ip gibidir, gerilince kopar. Genç çatlağın yerini söyledi. Şahmeran bulundu.
Bu noktada efsane acının en berrak yerine gelir. Şahmeran'ın ölümünden bahsederken bile onun sesi sakin anlatılır. Sanki öfke duymaz, sanki insanın zayıflığını önceden bilirmiş gibi. Rivayete göre Şahmeran son anında bile gençten nefret etmez. Sadece bir ders bırakır. Beni öldüreceksiniz der. Ama bilin, etimi zalime yedirirsen zehir olur. Suyumu iyi niyetliye verirsen şifa olur. Ve hikaye kötülüğün kendi tuzağına düşmesiyle biter. Zalim şifa diye zehri içer, iyi niyetli şifa bulur. Böyle anlatırlar. Çünkü halk hikayeleri yalnız acıyı değil, adaleti de ister. Adalet gerçek hayatta gecikse bile efsanede gecikmez. Bugün Tarsus'ta bazı duvarlarda Şahmeran'ın resmini görürsün. Kimi onu süs sanır, kimi nazarlık. Ama bu efsanenin asıl ağırlığı bir desende değil, bir sorudadır. İnsan neden sözünü bozar? Korku mu, açgözlülük mü, çaresizlik mi? Belki hepsi. Ve belki de Şahmeran yarı yılan yarı insan olduğu için değil, insanın kendine benzeyen yanını gördüğü için unutulmaz.